Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Farklı Ama Aynı Dinleme Metni Etkinlik Cevapları sayfa kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekizi inceleyeceğiz. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Farklı Ama Aynı Dinleme Metni Etkinlik Cevapları. üçüncü Sınıf Türkçe Kitabı sayfa kırk ikiden kırk sekize kadar. Hazırlık çalışmaları. birinci. Çevrenizdeki gözlük, protez, tekerlekli sandalye kullanan kişileri gözlemleyiniz. Bu kişilerin yaşadıkları zorluklar neler olabilir? Bu zorluklarla ilgili gazete haberlerini sınıfta paylaşınız. Cevap: Çevremizde gözlük, protez ve veya tekerlekli sandalye kullanan kişilerin karşılaştığı zorluklar genellikle fiziksel, sosyal ve psikolojik boyutlarda olabilir. birinci. Fiziksel zorluklar. Tekerlekli sandalye kullanan bireyler özellikle ulaşım konusunda ciddi engellerle karşılaşabilir. Engelli rampaların eksikliği, kaldırımdaki engeller ve toplu taşıma araçlarının yetersizliği günlük yaşamlarını zorlaştıran unsurlardır. İkinci. Sosyal zorluklar. Protez kullanan bireylerin bazen toplumda dışlanma veya ayrımcılık gibi sosyal sorunlarla karşılaşabilirler. Özellikle engelleriyle ilgili olumsuz tutumlarla başa çıkmak zorunda kalabilirler. Üçüncü. Psikolojik sorunlar. Engelli bireyler yaşadıkları zorluklar nedeniyle özgüven eksikliği ve kaygı gibi psikolojik sorunlar yaşayabilirler. Sosyal destek eksikliği bu durumun daha da kötüleşmesine yol açabilir. Bu konudaki güncel haberleri ve örnekleri sınıfta paylaşmak, duyarlılığı arttırmak ve toplumda farkındalık oluşturmak açısından oldukça faydalı olacaktır. Engelli bireylerin yaşadığı zorluklar hakkında daha fazla bilgi edinmek için yerel gazetelerden ve çevrim içi haberler kaynaklarından faydalanabilirsiniz. İkinci. Dinleyeceğiniz metnin görsellerini inceleyip konusu hakkında tahmin ediniz. Cevap: Görselden yola çıkarak bu metnin ana fikrinin bir çobanın yürüme engelli bir kuzuya yardım etmek için özel bir cihaz yaparak onu yürütmesini anlatan bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Çoban sevgi ve şefkatle kuzunun hayallerini gerçekleştirmek için yaratıcı bir çözüm buluyor. Bu süreçte kuzunun yaşadığı zorluklar ve çobanın ona nasıl destek olduğuna dair etkileyici bir anlatım olacağını tahmin ediyorum. üçüncü Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa kırk üç cevapları. birinci etkinlik. Soru A. Aşağıdaki bulmacada metinde geçen bazı kelimeler gizlenmiştir. Bu kelimeleri bulup alfabetik sırayla listeleyiniz. Avlu, çoban, heybe, kaval, yamaç, kuş, oğlak, ağıl, sürü, otlak.
Soru B. Listeye yazdığınız kelimelerin metindeki anlamlarını sözlükten bulup öğreniniz. Bu kelimeleri ve anlamını sözlükten defterinize ekleyiniz. Cevap: Avlu. Bir bina veya yapı etrafında bulunan açık alan, genellikle bir evin, okulun ya da diğer yapıların çevresinde bulunur. Çoban. Koyun, keçi gibi hayvanları güden kişi. Genellikle kırsal alanlarda çalışan hayvanların bakımını üstlenen kişidir. Heybe. Hayvanların sırtına veya kişinin omuzuna asılan, genellikle yük taşımak için kullanılan bir çanta veya torba. Kaval. Geleneksel bir çalgı aleti. Genellikle ahşap ve metalden yapılmış, nefesle çalınan bir müzik aletidir. Yamaç. Dağ, tepe gibi yükseltilerin kenarındaki eğimli alan. Kuş. Uçabilen, genellikle tüyleri olan, yumurtlayarak üreyen hayvan sınıfı. Oğlak. Keçinin yavrusu, genellikle doğumdan sonra bir süre annesinin yanında kalan genç keçi. Ağıl. Hayvanların barındığı, genellikle çevresi kapalı olan alan. Koyun, keçi gibi hayvanlar için yapılmış barınak. Sürü. Bir arada yaşayan hayvan grubu, özellikle koyun, keçi gibi hayvanlar için kullanılır. Otlak. Hayvanların otlayıp beslendiği açık alan. Genellikle çimlerle kaplı doğal alandır.
İkinci etkinlik. A. Aşağıdaki sorulara metne göre cevaplayınız. Birinci. Çoban ve sürüsü nereden dönerken dişi keçilerden biri yavrulamış? Cevap. Çoban ve sürüsü dağdaki otlaklardan dönerken dişi keçilerden biri yavrulamış. İkinci. Çoban oğlağın farklı olduğunu nasıl anlamış? Cevap. Çoban oğlağın ön bacaklarının tutmadığını fark edince onun farklı olduğunu anlamış. Üçüncü. Çoban oğlağı nerede taşımış? Cevap. Çoban oğlağı heybesine taşıyarak onunla ilgilenmiş. Dördüncü. Küçük oğlağın hayali neymiş? Küçük oğlağın hayali diğer oğlaklar gibi zıplayarak koşmak ve dağlarda oynamakmış. Beşinci. Çoban küçük oğlağın hayallerini nasıl gerçekleştirmiş? Cevap. Çoban küçük oğlağın yürümesini sağlamak için ona bir bisiklet yapmış ve hayalini gerçekleştirmiş. Üçüncü sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa kırk dört cevapları. Üçüncü etkinlik. Soru A. Metnin konusunu ve ana fikrini aşağıya yazınız. Cevap. Metnin konusu: çobanın ayaklarını tutmayan oğlağa yardım etmek için bir bisiklet yapması. Metnin ana fikri: İnsanlar engellilerin hayatını kolaylaştırmak için çaba göstermelidir. Soru B. Metnin içeriğine uygun farklı başlıklar belirleyerek belirlediğiniz başlıkları aşağıya yazınız. Cevap. Yardımsever çoban. Oğlağın hayalindeki yolculuk. Dördüncü etkinlik. Soru. Hikayeyi kendi cümlenizle aşağıya kısaca yazınız.
Cevap: Bir çoban sürüsünü otlatmaktan dönerken bir keçi doğum yapar. Oğlak doğduğunda bacaklarını tutmadığını görür. Çoban oğlağın hayalini gerçekleştirip onun yürümesini sağlamak için ona bisiklet yapar. Bu sayede oğlak diğer oğlaklar gibi koşup zıplamaya başlar ve hayaline kavuşur. Üçüncü Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa kırk beş cevapları. altıncı. beşinci etkinlik soru. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin zıt anlamları verilen ipuçlarından yararlanarak yazınız. Cevap: Dişi erkek, küçük büyük, siyah beyaz, uzun kısa, ön arka, akşam sabah, genç yaşlı, yavaş hızlı, yüksek alçak, sonra önce, ağır hafif, ilk son. Altıncı etkinlik soru. Aşağıdaki gazete haberini okuyunuz. Bu haberle ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Öğrencilerden çevreci bir iyilik hareketi. Kütahya'daki bir ilkokulun öğrencileri öğretmenlerinin rehberliğinde Engelleri Aşalım adlı bir kampanya başladı. Bir sosyal paylaşım sitesi üzerinden başlatılan kampanya kısa sürede beklenenden fazla destek gördü. Öğrenciler kampanya kapsamında pet şişe kapakları topladılar. Topladıkları kapakları Türkiye Omurilik Felçleri Derneği adına geri dönüşüme gönderdiler. Elde ettikleri gelirle sadece bir ayda yüz tekerlekli sandalye ihtiyacı olanlara ulaştırdılar. Öğrenciler mutluluklarını sosyal paylaşım sitesi üzerinden şöyle duyurdular. Bir ayda on tekerlekli sandalyeye ihtiyacı olanlara ulaştırmayı başardık. Bu sayı sizlere de desteğiyle yüze çıktı. Kampanyamız devam ediyor. Sizlerin de desteğiyle hem engelleri aşacak hem de daha temiz bir çevreye sahip olacağız. Teşekkürler Türkiye. Bu kitap için yazılmıştır. Cevap: Bu haberi okuduğumda öğrencilerin başlattığı kampanya beni gerçekten etkiledi. Gençlerin böyle bir iyilik hareketine öncülük etmesi toplumumuz için umut verici bir örnek teşkil ediyor. Onların çevreye duyarlı bir yaklaşım sergileyerek engelli bireylere yardımcı olmaları hem sosyal sorumluluk bilincini artırıyor hem de toplumda dayanışma ruhunu pekiştiriyor. Soru: Buna benzer bir iyilik hareketi kampanyası yapmaya ne dersiniz? Cevap: Ben de buna benzer bir iyilik hareketi kampanyası yapmayı çok isterim. Örneğin okulumuzda Kitap Bağışla Bilgi Paylaş adı altında kampanya düzenleyebilirim. Bu kampanya ile ilgili kullanılmayan veya fazla olan kitapları toplayarak ihtiyaç sahibi öğrencilere ulaştırmayı planlıyorum. Ayrıca kampanyanın tanıtımı sosyal medya üzerinde yaparak daha fazla kişiye ulaşmayı hedefleyeceğim. Böylece hem kitap okuma alışkanlığını teşvik etmiş olacağım hem de daha fazla çocuğun eğitime erişimini sağlamış olacağım.
üçüncü Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa kırk altı cevapları. yedinci etkinlik. Soru A. Aşağıdaki açıklamalara göre görselde ifade edilen duyguları belirtiniz. Bu duyguları belirten cümleleri seçenekler arasında bulunuz. Bu cümleleri ilgili konuşma balonuna yazınız. Cevap: Dişim ağrıyor. Sinirlendim. Sessiz ol. Sessiz ol. Korkuyorum. Sinirlendim. Üzgünüm. Korkuyorum. Üşüyorum. Acıktım. Yoruldum. Yoruldum. Öfkeliyim. Üzgünüm. Güçlüyüm. Öfkeliyim. Eyvah, yaşasın, ne oldu? Yaşasın. Duyamıyorum, dinleyemiyorum, çok gürültü var. Duyamıyorum. Soru B. Dinlediğiniz metni sınıfta canlandırınız. Metni canlandırırken beden dilinizi etkili şekilde kullanınız. Cevap: Metni canlandırdığınızda görselde yer alan jest ve mimikleri örnek alarak canlandırmayı yapmanız gerekmektedir. Soru Ç. Canlandırmayı yapan arkadaşınızın beden dilini nasıl kullandıklarını gözlemleyiniz. Bu arkadaşlarınızın sözlü olmayan mesajlarını belirleyiniz. Bu mesajlar hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Beden dilinizi nasıl etkili kullanabileceğinizi belirleyiniz. Cevap: Arkadaşlarım canlandırma, jest ve mimikleri etkili kullandı. Yüz ifadeleri ve el hareketleriyle duygularını belirginleştirdi. Beden dilini etkili kullanmak için jestlerimizi mesaja uygun şekilde yapmalı ve göz temasıyla karşı tarafa bağlantı kurmalıyız. üçüncü Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa kırk yedi cevapları. sekizinci etkinlik. Soru A. Aşağıdaki afiş, afişi inceleyip afiş hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: Bu afişte engelli bireylerin günlük hayatta karşılaştıkları zorluklar ele alınmış. Bizler tekerlekli sandalyede olan insanlarımız gibi engelli bireylerin yaşamlarını kolaylaştıracak adımlar atarsak onların yaşadıkları zorlukları en aza indirebiliriz. Erişilebilir yollar, asansörler ve daha birçok altyapı düzenlemeleriyle onların hareket özgürlüğünü artırabiliriz. Bu sadece onların hayat kalitesini yükseltmekle kalmaz. Aynı zamanda toplum olarak birlikte kazandığımız bir zafer olur. Onların hayata tam katılımını sağlamak hepimizin ortak sorumluluğudur ve toplumun her bir bireyi için daha kapsayıcı bir gelecek demektir. Soru B. Bu afişe uygun farklı bir slogan belirleyerek aşağıya yazınız. Cevap: Engelleri kaldır, hayata birlikte yürüyelim. Birlikte güçlüyüz, her engeli aşarız. Engeller yolda değil, zihindedir. Hayatı birlikte kolaylaştıralım.
Soru C. Sizler de bir iyilik kampanyası düşününüz. Kampanyanızın tanıtımı için tasarlayacağınız afişlerde kullanabileceğiniz sloganları aşağı yazınız. Cevap: İyilik paylaşarak çoğalır. Gel birlikte güzelleşelim. Bir iyilik yap, dünyayı değiştir. Yardım eli uzat, kalplere dokun. Birlikte iyilik yapalım. Hep birlikte güçlenelim. üçüncü Sınıf Türkçe İlke Yayıncılık Ders Kitabı sayfa kırk sekiz cevapları. dokuzuncu etkinlik. Soru A. Aşağıdaki yazılımları inceleyiniz. Ortak özelliklerine göre gruplanan bu kelimeleri özenli ve okunaklı şekilde ilgili satırlara yazınız. Cevap. Verilen el yazısı örnekleri boş bırakılan alanlara güzel şekilde yazınız. Soru B. Bu kelimeleri ifade ettiğiniz kavramlara göre gruplandırıp gruptaki kelimelerin ortak özelliğini söyleyiniz. Cevap. Sebze, meyve, elma, çilek, üzüm, brokoli, ıspanak. Ülke: Türkiye, Almanya, Azerbaycan, Fransa, Japonya. Hayvan: kedi, aslan, tavuk, kuzu, köpek. Soru C. Kelime gruplarından bir kelime seçip seçtiğiniz kelimeleri birer cümlede kullanınız. Cevap: Sebze, meyve, elma. Her sabah kahvaltıda bir tane elma yerim. Ülke: Japonya. Japonya teknolojisiyle ünlü bir ülkedir. Hayvan: kedi. Evimizin bahçesinde sürekli bir kedi dolaşıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.